Sayın izleyiciler, Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde Çamlıca köyümüz otuz Mart iki bin on dört günü yapılan seçimlerden sonra Çamlıca Mahallesi'ne dönüştü. Çamlıca Mahallesi'nde muhtar seçilen Duran Şıhyürek ile röportaj yapacağız ve köy halkı ile birlikte, değil mi efendim? Muhtarlığınız hayırlı olsun diyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Mu- Tahir.
Yok, Duran.
Duran, Duran mı?
Yok yok, durun durun.
Duran.
Evet, bak bilmiyor arkadaşlar.
Yok, durun durun.
Şimdi evet, geçen Sivas Gün ilçesinde de arkadaşımızın ismi e, Hüseyin'di.
Ses sesin etme.
Dedi, onu da Haydaroğlu Haydar olarak tanıyormuş herkes. Hiç kimse bilmiyor. Dedi bana Haydaroğlu Haydar demezse kimse bilmez dedi.
Akma ismi.
Bu arkadaşımızın ismi de Duran Şıhyürek.
Durun Şıhyürek, dur.
Evet. Evet, tabii köyde ne olarak? Tahir olarak mı?
Evet.
Evet. Sayın izleyiciler, e, köylü vatandaşımız da hemen gördüğünüz gibi dedi ki o da bilmiyor tabii isminin Duran olduğunu. E, böyle bir de benim anım var arkadaşlar. İlkokula gidene kadar babamın adının Mehmet olduğunu öğrenmedim. Herkes Duran derdi. Bizim soy ismimiz Duran, dedesinin ismi, dedemizin ismi. Duran oğlu Duran derlerdi babama. Onun gibi. İlkokula gittik, bir tane mektup geldi diyorlar işte Duran, Mehmet Duran, Allah Allah bu kimmiş diyoruz mahallede. O zaman öğrendik. İlkokula gittiğimizde öğrendik arkadaşlar. Onun için köy yerinde Yiğit lakabıyla anılır, anılır değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet, Duran muhtarım. Muhtar olma amacımız ne efendim?
Halkıma hizmet.
Halkımıza hizmet değil mi? Muhtarların hepsi arkadaşlar hizmet için muhtar seçiliyor.
E, hizmet için.
Bu gönül işi. Çünkü işinden, eşinden, çocuğundan zaman ayırıyor. Mahallenin veya da köyün eksik olan hizmetlerini yaptırmak için yetkililere gidiyor değil mi efendim?
Evet.
Evet. Muhtarım yolunuz e, idare eder. Birkaç yerde e, kasisler oluşmuş. Onların yapılmasını istiyoruz.
Evet. Onlar da zaten yapılacak.
Köyün ana yolunda. Buradan yetkililere onu duyuruyoruz. Ancak köyün içine girdiğimizde muhtarımızın e, evine gelen yol bozuk. Değil mi efendim?
Evet.
Amcayla birlikte geldik. İsim neydi amca senin?
Ali.
Yani.
Ali amcayla birlikte geldik buraya. Ta, araba nasıl takır takır ediyordu değil mi efendim?
He, canım gene geldiğimiz yol iyiydi tak işte.
Evet. Efendim bu mahallemizin biliyorsunuz köyler mahalle oldu. Bundan sonra mahalle olarak burası anılacak. Hizmetlerin tamamlanıp tamamlanmadığını hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin hem de Pazarcık Belediyesi ve diğer yetkililerin dikkatine çekmek üzere sizlere soruyoruz. Bu mahallemizin altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı?
Yok.
Yapılmamış.
Evet.
Müracaat ettiniz muhtar seçilince?
Evet.
Ettiniz.
Evet.
Yazılı mı ettiniz, sözlü mü?
Yazılıydı.
Evet. Bazı muhtarlara soruyorum. Diyor ki müracaat ettim. Nasıl ettin? Sözlü ettim diyor toplantıda. Ya arkadaş toplantıda kimsenin senin, orada senin altyapının olup olmadığını şey yapsın.
He, kim kime dimdime?
Değil mi efendim? Her zaman yazılı kurallar geçerlidir.
Yazılı başka, kağıt üzeri başka.
Değil mi efendim?
Efendim altyapı yapılmadığı için sokaklara da parke taşı döşenmiyor değil mi efendim?
Evet.
Şurada şöyle gösterelim sayın izleyiciler. Yolu görüyorsunuz. Toprak yol öyle duruyor. Evet. Bunu da gösterdik, yetkililere sunuyoruz. Muhtarın yolu bu.
Evet.
Muhtarın evine gelen yol. Öncelikle biz bu yolun parke taşı yapılmasını istiyoruz. Değil mi?
Evet.
İstiyor.
İlk, ilk etapta.
Zaten başvurdum, söyledim. Geçici olarak bakacaklar ama parke daha sonra.
Evet. Çok güzel. Efendim köy konağı, muhtarlık odamız, taziye evimiz, cemevimiz var mı?
Yok.
Yok.
Hiçbiri mi yok?
Yok. Zaten acil olan yok.
Çocuk parkı?
Hiçbir şey yok.
Yok. Bir şeysi yok.
Hiçbir şey yok. Evet sayın izleyiciler, bu yol, bu evet bu Çamlıca mahallemizde biliyorsunuz e,
Ya yeni mahalle olduğu için.
Çay
köydü daha önce. Hizmette unutulan bir burası köymüş.
Yok.
Şimdi mahalle oldu, hizmet bekliyor değil mi muhtarım?
Evet.
Evet. E, onu az sonra şey yapalım yenge isterseniz.
He işte.
beş dakika sonra. Evet şimdi hanımefendiye söz hakkı verelim. Kaç yaşındayız?
Yok işte altmış üç, altmış, he, altmış.
altmış üç yaşındasın. E, bundan önceki muhtarlara demedin mi ya bu bizim neden kanalizasyonumuz yapılmadı?
Yok söyledik de sözümüz para yetmedi, gücümüz yetmedi, bize yardımcı olmadı.
Evet. Evet.
Yani muhtar yaparsa da yardımcı olmasa da olmuyorlar.
Bak az önceki üç dönem muhtarlık yapan da buradan hemen gitti, gördün mü? Ona soracaktık.
Burada bu.
Yani nerede?
Burada yatıyor ya.
Buradaydı, buradaydı.
Yatıyor mu?
Yapmadılar.
Ya,
Yatıyor bak işte, gördün mü? Evet. Bundan önceki muhtarlar ne iş yapmış sormak istiyorum ben.
Hep yatıyorlar işte muhtar eski.
E, yatıyorlar değil mi? Evet. Arkadaşlar mühür muhtarlığı yapmayacağız. Bak şimdi muhtarların maaşı da yükseldi. Doğru mu efendim? Daha önceden dört yüz kırk liraydı. Şimdi sekiz yüz yetmiş bin lira oldu. Bunda da gazetemizin çok büyük faydası oldu. Çünkü ne dedi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi önerge vermişti muhtarların maaşı artsın diye. Dedi kimsenin kolundan tutup da zorla muhtar yapmıyor dedi. Muhtar olmak için dedi birbirleriyle de kavga ediyorlar dedi. Doğru mu efendim?
Evet.
Ama buna rağmen yine de muhtarların maaşını artırdı. Niye?
nasıl yapmadı işte
Düzgün cümleler ile ifade ettik. Yani muhtarlara verilen aylık ödenek çok yetersiz. Muhtarların S S K'sını da yatırmıyor. Şimdi de yatırmıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Yatırıyor mu muhtarım?
Nasıl çamer
Yokken yatırım.
Yatırmıyor. üç yüz doksan beş lira S S K'sı arkadaşlar muhtarın.
Merçiko makara işte işte.
Esnaf yatırıyor. Geriye de çok bir şey az kalıyor değil mi efendim?
Evet.
Ne bare bare.
Biz bu nedenle muhtarların maaşını artmasını sağladık. Artı çok uzak köyler var.
Çama geçti işte.
Burası da yirmi üç kilometre ilçe merkezine, il merkezine seksen kilometre. Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet, yani muhtar haftada iki defa ilçeye gitse çok zaman üç, üç defa gidiyor, ile gidiyor değil mi efendim?
Evet.
Onun için verilen ücret yakıtına dahi yetmiyordu.
Yani.
Evet. Evet muhtarım. E, içme suyu sıkıntımız varmış. Halk öyle söyledi.
Evet.
Oraya
Evet. İçme suyu.
E, Ali amca ile gel, gelirken dedi ki içme suyu sıkıntımız var dedi.
Bak.
Evet.
Bu için, bu konu için müracaat ettiniz mi?
Ettik işte yakında gelettireceğiz yani o suyu da gelettireceğiz.
Sondaj gelecek mi efendim?
Evet.
Bak
Yok sontaja değil. Normal içme suyu aynı.
cazibeli mi gelecek suyumuz var?
Evet, cazibeli gelecek.
E, cazibeli gelecek su varsa yani, yani ne var? Bir boru kaç ne kadar arkadaş ya?
Biraz uzak. iki kilometre.
Bir bekon olsun ki on kilometreden getirilen
Biraz uzak.
Ama kanal işte bu kepçe
yerleri gördüm ben. Arkadaşlar.
Ya işte kepçe Gelecek, kan, kanileşecek,
gelecek. Onu biz
Evet, çok basit şimdi artık belki onlar hemen bir günde açıyor teyze onu.
milletin durumu. He. Ya ama durumu işte yoktur
yok.
Onu devlet açacak onu
ya.
Yok yok
artık.
Sizin gibi vatandaşlar da yardım etmezse yetmiyor.
suyumuz da suyumuz ya sadece şu anda bize acilen bir taziye evi. Yani bir cem evi, taziye evi.
Taziye evi lazım. Cem evi de lazım. Taziye evi de lazım arkadaşlar.
Evet ama yani yolumuz
Ayrı ayrı. Doğru mu efendim?
Okul yok.
Okulumuz da mı yok?
yolumuz ya okulumuz nüfusundan nüfus azlığından olmuyor.
Yok yok, rezil olmuş çocuklar parayla gelip gidiyorlar. Yani yardımcı hiç devlet bize hiç yardım etmiyorlar.
Servis kalktı değil mi efendim? Ser Evet işte bak tüm şehrin cezasını çocuklar ve veliler çekti arkadaşlar.
He, sen işte bak.
Servisler kaldırıldı. Şimdi arkadaşlar servis ücreti ödeyecekler. Durumu olan var, olmayan var değil mi efendim? Geçen bir vatandaş dedi ben bu çocuğu okutamayacağım, alacağım dedi.
Ay şaşkın ve
İmkanım yok dedi.
İsterse bir olsun.
Evet. Doğru mu efendim? Evet amca sen az önce konuşuyordun. Şimdi hiç konuşmadın.
Şimdi muhtar konuşuyor ya.
Evet buyur abi.
Şimdi arasına girmek iyi o.
Sizin isim ne efendim? İsim ne sizin?
İsmi Mustafa Şıhyürek.
Mustafa.
Mustafa Şıhyürek. Ama muhtarımın akrabasısınız siz.
Hep
Akrabası.
Ev akrabasınız.
Hep hep hep.
hep.
Evet.
Biz buradan ki hep sıkıyoruz.
Evet. Bir, bir, bir kabile değil mi efendim?
Evet.
Ha, bir
Evet.
Evet.
kardeş.
Çok güzel. Biz çok e, bu köy halkında birlik beraberlik var. Gördüm onu ben.
Evet.
Arkadaşlar bir gazeteci olarak geldim. Gerçekten köy halkı geldi buraya bize hoş geldin etti.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet. E, bu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet. Amca.
Şimdi ben şunu söyleyeceğim.
Sen de bunu başarsın da sana teşekkür ederiz, sana bir iyi bir oğlak yedirik.
Yani şimdi e, biz bak şimdi biz
Soru var maalesef.
No, no, ama bu kiminle?
e, ne kadar şey yapsak senin kadar biz şey yapamayız.
Yok ya da
Sen her yere gidiyorsun.
Evet doğru.
Bizden daha durumu şey olan, mağdur olanları görüyorsun.
Doğru görüyorum.
Biraz düzgün olanı da görüyorsun. Şimdi aşağı yukarı halk hepsi aynısıdır. Ama bazı yerlere hizmet gidiyor, bazılarınki böyle mağdur kalıyor.
Evet.
Taze yeri yok, cemevi yok, okul yok, su yok, yol yok. Yani sen ne desen o eksikliği var.
Hiçbir şey yok yani bu köyde
Bir şeysi
Evet, o eksikliği
hiçbir şey
yok, bir şeysi
var.
yapılmamış sayın izleyiciler.
yok.
Yaşlı hastalanıyor, araba yok.
Evet.
Ceyran kesiliyor, gelip bir ay, iki hafta, üç hafta, bir ay yapmıyorlar.
Değil mi?
Şimdi çok eksiklikler oluyor.
He?
Bizi gerçeğe de almıyorlar. Gerçeğe almıyorlar. Hani işte siz Kürtsünüz, siz Alevisiniz, siz e, Şafisiniz, siz Hristiyansınız, siz bilmem nesiniz. Ayrım bir devletten olmaz.
Evet, e, ayrım yapılmamasını istiyor zaten.
Olduğu bir ülkeden eğer ayrım olursa o ülke iyi, iyiye gitmez.
Evet, yani mutlaka parçalar ayrımcılık yapılırsa arkadaşlar.
ya ayrımcılık
İyiye gitmez.
Değil mi efendim?
olmaz.
Şimdi
Vallahi ayrımcılık olmasın yani, biz istemiyor yani.
hiç olmayacak, hiç
Evet.
Hep birlik olacak.
olmayacak. Dedelerimiz, babalarımız, nenelerimiz nasıl bundan bin dokuz yüz on dörtlerden, on beşlerde, yirmilerde, yirmi ikilerden eğer beraber omuz omuza verdiyse, savaşa gittiyse, beraber öldüyse, şimdi de aynı olmasını biz istiyoruz.
Evet. Evet.
Bir ayrılmayı istemiyorlar.
Arkadaşlar ben Evet. Halkın arasında problem olmadığını görüyorum. Hep geziyorum ben.
Evet.
Türkiye'nin her tarafında sadece siyasetçiler ayrım yapıyor.
Oturmuş da için.
Şimdi
O nedenle biz az önce o şiirimi ben yetkililer için aslında söyledim. Yani halk da bize söylüyor ama Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek bakan her yanımız ortaktır bizim. Yani bu dünyayı sana verseler, muhtarıma verseler, teyzeme verseler, alamcıya verseler, vakti zamanı dolduğunda göçüp gideceğiz, burası kalacak.
hala gidin, aa şuradan,
Doğru, ha.
Doğru mu efendim?
şuradan e, senin
He.
Kimseye kalmayacak.
lafını balla böldüm. Aa şuradan mezarlık var.
Evet.
Hala gidin, kimin dili dönüyor da ne yapmış, ne beraber götür.
Değil mi efendim? Kimse, evet, kimse bir şey götürmüyor.
Kimse bir şey beraber götürmez.
Biz o nedenle bu yöneticilere ben buradan gazeteci basın olarak seslenmek istiyorum. Yani hizmet yapılırken adil olalım, eşit davranalım. Yani bir mahalleye bir hizmet yapılırken diğer mahalleye hiçbir hizmet yapmamak olmaz. Yani altyapılar mutlaka yapılmalı. Ya Gaziantep, Yavuzeli her tap kırsal. O kırk tane köy var, otuz beş tane köyün altyapısı parke taşı bitmiş. beş köy kalmış, onlar da bu dönem yapılacak. Burada soruyoruz, hiçbir köyün altyapısı yapılmamış.
De bakalım. Çok.
Ee,
Küçük küçük fırda fırda mina
Doğru mu? Çok sayıda e, gezeceğiz, soracağız kaç köyün altyapısı yapılmış öğreneceğiz arkadaşlar.
e, ismini e, ba, Süleyman Bey.
Evet Süleyman.
Şimdi bak, bir hizmet var ya, yan böyle başlar, yan böyle başlar, yan böyle, yan böyle.
Evet. Bir uçtan başlar ana, evet.
Ama bir uçtan başlamaları lazım. Ama bu uçtan başlayıp da bunu, bunu buradan bırakıp da yukarı gidip bu sefer yukarıdan başlarsa bu doğru bir şey değildir.
Evet, güzel iz, iz, iza, izah ettiniz.
Yani kim olursa olsun, babam olsa dahil benim bildiğim şudur. Nereden başladıysa sonuna kadar öyle gitmeleri lazım.
İşte doğrusu odur zaten.
Şimdi doğru olan budur. Kim olursa olsun.
Evet.
Şimdi bizden şu var. E bu benim adamım, ben bunu tutarım, şunu da affedersin çöpe atarım. O öyle doğru bir şey olmaz.
Evet. Çöp dediniz de arkadaşlar, çöplerimiz toplanmaya başladı mı? Çöp konteynerleri verildi mi?
Yok.
Yok, daha verilmedi.
O da verilmez.
Verilmedi değil mi? Bak altı ay, o iki, sekiz gün sonra altı ay bitecek seçimler geçeli. Halen daha çöp konteyneri yok. Çöpler toplanmıyor. O zaman bu köyler neden mahalle oldu?
Neden?
Çöpler toplanmayacaksa değil mi efendim?
Tabii.
Görüyorsunuz bak muhtarımın üzerine de geliyor, sinekler konuyor, bize de konuyor. İlaçlama yapılıyor mu efendim?
Yok.
İlaçlama da yapılmıyor. E, ne anladık biz bu tüm şehirden?
Servis. Şehir arası servis yok.
Var mı bir, bir farkı? Yani merkez mahallelere hizmetler yapılıyorsa bu mahalleye dönüşen köylere de mutlaka hizmetler yapılmalı. Şimdi muhtara söz hakkı vermek istiyorum. Muhtar, bu mahallemize yapılmasını istediğiniz hizmetleri sırasıyla siz sıralar mısınız?
İşte bir dediğim gibi öncelik bir cemevi, taziye evi, altyapı yok.
Evet. Evet.
Parke taşı.
Parke taşlarımız yok.
İşte zaten yollarımız, suyumuz zaten bunlar gündeme getirmişiz yazılı.
Evet. Yazılı verdiniz.
Bunları yapılacak yani.
Çırkırım.
Bunlara söz verdiler, yapılacak.
Evet.
Ama biz şu anda geride kalan yani bu parke taşları zaman lazım.
Çımı nota ne bir.
Evet.
Şimdi büyük köylerimiz var.
Altyapı yapılmadan yapılmıyor parke taşları.
Tabii şimdi büyük mahallelerimiz var.
Evet.
E onları bırakıp da
Burası kaç hane efendim? Büyük dediğinizde.
burası yirmi otuz hane var, yirmi sekiz var.
Mecramızla birlikte mi efendim?
Evet.
Ondan.
Yok, o üç tane obamız, mahallemiz var.
İşte ovamızda kaç mahalle var? Yani toplam onlarla birlikte.
Toplam var yani otuz otuz beş tane var.
Evet. Nüfusumuz ne kadar?
Ha ama çok bu kelime.
Nüfus çok az yani iki yüz yok. Yok yok iki yüz, evet yani
Evet. yetmiş beş seçmeniniz varmış arkadaşlar söyledi. Yani az önce ben siz gelmeden de söyledim. İsterse burası on hane olsun, İsterse yirmi kişi yaşasın. Neyse, neticede burada devletin vatandaşı yaşıyor. Hizmet gelecek.
İnşallah kimi kaybı.
Buradaki topraklara sizler bakıyorsunuz, sizler yetiştiriyorsunuz.
İşte kimi kaybı ben o. Kaybı on
Devletimize vergimizi veriyoruz. Doğru mu efendim?
evet.
O nedenle mutlaka hizmetler yapılmalı diyoruz. Değil mi efendim?
Evet.
Başka eklemek istediğimiz bir konu var mı muhtarım?
Yok, şu anda yok yani.
Evet teyzeciğim, siz bir şey demek istiyor musun?
Vallahi bir şey demek işte biz sizde ısrar ediyor ki yolumuz, suyumuz, cemevimiz.
Evet. Teyzemiz bize dedi ki oğlak ya, biz oğlakta falan değiliz.
Yani mesela, mesela sen başarsan İnşallah öyle
İnsanların her yerde evet karnı doyar. Ancak amacımız burada bizim bir hizmet yapılsın. Siz Allah razı olsun bunlar vesile olan derseniz yeterli.
He işte Allah razı olsun. Senin çocukları başlasın.
O kadar. Evet, teşekkür ediyoruz teyzeciğim.
Evet. He.
Sayın izleyiciler, Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde Çamlıca Mahallesi Muhtarı Duran Şıhyürek ile ve köy halkı ile röportaj yaptık. Kendisine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah sağ olun, elinize sağlık.